Tarihin ilk terör örgütü, milattan sonra 50'li yıllarda ortaya çıkan ve 73 senesine kadar Yahudiye, İskenderiye ve Kirene gibi bölgelerde faaliyet gösteren Sicarii, tarihin ilk terör örgütü olarak kabul edilmektedir. Şiddet ve suikastlerle dolu bir geçmişe sahip olan Sicarii'nin kökeni ise Yahudiye'nin Roma İmparatorluğu hakimiyetine bağlanması sürecinde gelişmiştir. Milattan sonra 1. yüzyılda Yahudiye toprakları Roma egemenliği altına girdi. Sicarii'nin fikri temelleri, Celileli Judas'ın ortaya koyduğu görüşlere dayanmaktadır. Dördüncü felsefe olarak adlandırdıkları dini ve radikal bir inanış ile mevcut politik ve sosyal düzeni şiddetle reddettiler. Sicarii üyeleri, sica olarak bilinen küçük hançerlerle suikastlar düzenlemeyi tercih ediyorlardı. Sicarii ismi de bu hançerden türetilmiştir. Suikastlar genellikle kalabalık ortamlarda gerçekleştiriliyor ve büyük bir korku yaratıyordu. Hikayenin tamamını açıklamadaki linkte veya kanalımda bulabilirsiniz.